Arkadaşlar, galiba ses oluyor ya. Evet, ses oluyor. Her şey kayıtta gibi. Tamam, hadi başlayalım. Yam yam. Hangi karakteri seçsem? Bugün de video atacağım. Bugün akşam da video atacağım ama zaten akşam oldu zaten. Ben az önce ne dedim ya? Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Aha, 19 saat kalmış. Ne oynasam? O neymiş lo? Ha. Yok. Yok. Aşamalı. Tamam. Şimdi dur bir şöyle yapayım. Bir girelim. Aşamalı 9 istiyordu herhalde. Ama ilk başta ha evet. Neyse, siz orayı boş verin. Nerede? Oyun moduna özel tüm hedeflere 2 kat hız ulaşır. Galiba yanlış okudum ama siz anladınız benim ne demek istediğimi. İnşallah kayıttadır ya. Hadi bismillah. Daldım. Çok iyi. Mük. Mük. Mükün de mükü. Kaçın. Kaç kaç kaç. Tamam. Öldüm. Hayır. Bence maçı kazanacağız. Zaten de kazandık gibi geliyor bana. Oho, çok basit oldu arkadaşlar. Değil mi yani? Biraz kolay. Bir. Tamamdır. Kutu iyi şey geldi ha. 1000 altın falan gelmiş. Oo. Aga be, 756. Ben en son neyi güçlendireceğim? Neyse. Kutu gelmiş, onu açalım. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Hurra! Arkadaşlar sizin şansınıza çıkmadı ya. Hı, tamam. Kayıttaymış. Sizin şansınız iyidir ama çıkmadı bu sefer.
Biri gelmişti de gitti hemen ya. Üf. Neyse. Belki sutuluk. Bam bam. Saldırılın. Düşmanları bir anda doldur. Oo, o zaman sutum olsa bu mu olsa. Son bir saniye kala yapacağım. Oh. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bismillah, bismillah, bismillah. Ölmeyiz bence. Çünkü zor olacağını düşünüyorum. Hayır. Öldüm ya. Konuşmamı mı bekliyordunuz yani izlerken? O savaşırken konuşulur. Ya da neyse şimdi konuşayım da. Çünkü orada konuşmayacağım savaşırken. Hadi bakalım, bakalım, bakalım. Tamam, şimdi konuşmayacağım. Nasıl öldüm ya? Ama iki kişi geldiler. Bu haksızlıktı bak. Bak bu haksızlıktı. Bu haksızlıktı. İki kişi bir kişiye dayanır mı hiç? Allah Allah. Neyse. Başka bir karakter alayım. Ya da orada da seçerim ya. Ne olacak? Ay. Bu videoyu yüklediğimde gece olacak eminim. Çünkü şu anda öğlen değil de ikindi namazı vardı şu anda galiba. Akşam namazı daha vardı herhalde.
I could do this if I wanted to.
Galiba yeneceğim ya. Bence yenerim ya.
Leave me alone.
Yenerim yenerim. Kolay yenerim. Aa, hayır hayır hayır. Kolay, kolay yenerim dedikten sonra ben.
YOLO, woo.
Lan burayı niye patlatıyorsun ya?
Get away from me.
Neyse kapalı.
Sen ne yapıyorsun burada? Sanki ayı seni koruyabilecek. Allah'ım ya. Ayı bile kurt gibi kaldı yanımda. Kimsiniz lan? Hı? Kimsiniz oğlum? Abi bir sola çek. Yes! Gol! Gol gol gol. Baba ölmez. Herkes ölür. Baba ölmez. <laughs> Kızdı bana. Hayır hayır hayır. Biz neden orayı koruyoruz?
CEO of Brawl Stars. I could do this if I wanted to.
Bak ya. Bak ya. Bak sen. <laughs> Takımımı koruyamadım. Gen adamı biliyorsunuz. Oreleti muzlu. Muzlu da muzlu. Karpuzlu. Arkadaşlar eğer yorumlara şey yazarsanız, çok uzun video gelsin yazarsanız belki günde bir 2-3 kere atarım. 2-3 tane atarım. Bilmem. Dün 3 tane attım. Bugün 2-3 tane daha atarım. Belli olmaz yani. Atarız ama belli olmaz. Bir işimiz çıkabilir. Bir şeyler olabilir yani. Allah Allah. Of çık. Heh tamam.
Get in the sea.
Seni anlamıyorum. Çok korkunç sesin var. O yüzden kapatacağım sesi. Of, çok sıkıcı ya. Ne değil? Ne? Neyse. Bazen böyle küçük hatalar olabiliyor arkadaşlar. Siz onun kafanıza takma. Ha, ben bunu hangi karakterle buldum. Evet, bulla.
Hayır ya, Stu'yla kolay yenmiştim. Of ya, of. Ama o takım bot muydu? Evet bottu, bottu. O takım bottu. Kesin bottu. O yüzden. Ya of ya, çok kötü seçtim. Kesin yenileceğiz var ya. Hep bir videodayken yeniliyorum. Bak şimdi 2-3 dakika önce antrenman yaptım. Tamam mı? Hepsini yendim. Buraya geldim, bir kere yenildim. İkinci kere yenildim. Üçüncü kere de yenilmeyelim artık. Değil mi? Bir zahmet. Hayır. Yenmeliyiz bu maçı. Bunlar bot galiba. Evet bot ya. Bu ne la böyle? Ben bunları tek atayım resmen. Gücüm fazla. 11 seviyeyim çünkü. O bak bu bot değil. Bu iyi oynuyor. Aa, kaç. Tamam. Biraz burada durabilirim. Canım aç. Sen bir geberteceğini mi sandın? Oy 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 oy. Çok üzüldüm ya. Vay canına. Çok üzüldüm lan. Burada babalar. Orada. Ondan. Hayır. Asla kimse beni öldüremez. Asla kimse beni öldüremez. Ben nasıl bir cümle kurdum az önce? Asla kimse beni öldüremez. Ben az önce nasıl bir cümle kurdum? Anlatabilir miyim? Uf, daha çok var ya. Arkadaşlar 10 maç daha yapsam yenerim herhalde. Kaç dakika oldu da? Neyse bir dakika. Biz bir süre durdururum, Allah Allah. Beni alakadar etmez kardeş. Kardeş.
He tamam tabii efendim. Aa, bunu seçtim. Of ya, yanlışı seçtim. Poco olsaydı Poco'yu seçecektim. Aa, neyse. Aha ayı köpek balığı. Köpek balıkısı. Ablam böyle diyor. Köpek balıkısı. Köpek balıkısı. Sen köpek balıkısı gördün. Ben de evet diyorum. He gördüm. Aa, gebertin şunu. Hurra! Ayum haldır onlara. Evet, haldır onlara ayım. Ayı ayı. Ayı da ayı. Ayım da ayım. Şöyle çok tehlikeli ya. Hayır ya, tüm elmaslar gitti. Kaybettik. Kesin kaybettik var ya. Of ya. Sizin yüzünüzden takım. Beni sorumadınız. Oo güzel. 6. Acaba durdursam mı ya? Yok ya, durdurmayayım. Ya. Birkaç maç daha atayım da arkadaşlar kapatacağım. Dın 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 dın. Sen neden hep Stu'yla oynuyorsun derseniz canım istedi. <laughs> Ben Stu'yu daha yeni kazandım da o yüzden. Bu arada sen nasıl 54 tane karakter kastın diyorsan bir daha sorma. 3 yıl emek.
3 yıl emek diyorum. 3 yıl emek ne demek? Blen mısın? Ha? Blen mısın? İki maç daha atayım da arkadaşlar bitireceğim. Çünkü bayağı bir uzun oldu. Bayağı. Bayağı bayağı. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Nin don da ra ra ra. Neden garip garip sesler çıkarıyorsun diyorsanız videodayken dün de videomu 4 ki yani 5 kişi görmüş videomu. Onlar bilir nasıl konuştuğumuzu. <laughs> Hatta o videonun başlığı bile çok saçma. Ha. Saçmaların saçması da var. Küçük videolarımda. Lan ben bunu buradan geldiğini görmemiştim. Geberin ulan pislikler. Hayır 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 hayır. Kimse ölmesin. Yoksa gebeririz. No. Olamaz. Aa. Hayır. Hayır. Keşke minik farem olsaydı. Keşke minik farem olsaydı.
Senin buraya gelmen bir kötülük. Çünkü sana sıkacağım. Ha, oradan gelecek. Ha, hayır. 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 Bu olamaz. Hayır. Sakın yemi yapmalarına izin verme. Verme. No. Hayır. Olamaz. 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 Çok büyük bir farkla yenildik. Bence orada biri hile kullanıyordu var ya. Kesin hile kullanıyordu. Biri kesin hile kullanıyordu ama kim kullanıyor? Kim kullanıyor? Kim kullanıyor? Hayır ya, 1000 elma, 1000 altın lazım ya. Arkadaşlar gönderebiliyorsanız bir 1000 elmas gönderseniz. Yani altın. Üf. 12 dakika sonra bitiyormuş. İyi hadi 12 dakika daha oynayayım da. Sonra bitireceğim videoyu. Yani aşamalı gidince ben de videoyu bitireceğim. Edgar. Bir dahakine. Hatta arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Artık bana velet falan yazıp durmayın. Velet, çocuk falan yazıp durmayın. Çok sinirleniyorum. Velet falan filan yazmayın. Yazmayın.
Random darara. Tek atıyor bu ya. Ya. Çok sinirlendim. Çot. Hırra. Gel lan buraya. Adamsanız gelin lan. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Hurra. Hurra. Bakın arkadaşlar 10 dakika kalmış. Ne oynasam? Arkadaşlar bence 5v5 en iyisidir. Hem burada zaman daha hızlı geçiyor ama burada da gaz geliyor işte. Keşke hiç gaz gelmese. Herkes birbirini öldürene kadar bitmese. İyi o zaman herkes saklana saklana bitirir derseniz, yo, her tarafı ararken bulur. Yani her türlü o kişiyi bulacaktır. Aa lan. Oha, nasıl savaşıyorlar pislikler. Çüş, onu da kaybettik. Iyice bittik. Bu arada biz kocamanız ama küçücük çalıya nasıl sığıyoruz? Aa, 4'e 4 kalmış. Ben burada beklerim. Gaz Ha ha ha. Ha ha ha. Abi dakika. Hadi bir tane de bizden gelsin. Hayır. O da öldü ya. Takım çalışması olarak bitirmeliyiz. Yoksa galiba. Çünkü işimiz bitti. Orada kalacağım. Çok çok sinirli. Zaten yaklaşamıyorum ki. Şurada. Şurada. Hayır, onu tek yakaladı. Öldük. 5v5'te birinci turu alamadık. İkinci turu aldık. Üçüncü tur. Basmaya gelmez. Basmaya gelmez. Ben bunu gebertirim. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Go, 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 go. Aa, bir dakika, ben yayındaydım ya. Az önce hiç konuşmadım değil mi arkadaşlar? Evet, yayındaydım. Hadi artık ben bakalım ne kaç dakika kalmış. 5 dakika ama ben şimdi sonlandıracağım. Hadi hepinize bay bay.